Hepinize hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Takis deniyoruz. Takis'in en acı cipsi seviyesi, en, en acı seviyesini deniyoruz
Abi.
Nereden anlıyoruz en acı seviyesi olduğunu?
arkadaşlar. Gel yakından göstereyim.
Ben yakındayım zaten.
Bak.
Sen oradan gösterebilirsin anneciğim.
Bak şimdi burada normal Takis'in burada acılık seviyeleri oluyor, tamam mı? Bak mesela burası buradayken çok az acı. Burası buradayken orta. Burası buradayken acı. Burası buradayken çok acı. Burası böyleyken de acayip acı. Bak burası böyle full şu anda, bu acayip acı.
Neymiş o? Ninja.
Ninja teriyaki.
Hmm.
Ninja.
Kesinlikle ninjalar yiyor.
Ninja.
<laughs> Geç hadi geç.
Şey. Acı sevmem ben bu arada. Hiç acı yiyemem.
Ben acıya bayılıyorum.
Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz.
Kim bayılıyor acıya?
Ben.
Hadi göreceğiz.
Neyse gel taş kağıt makas yap.
Önce bir açsaydınız.
Anne bak açayım.
Açalım mı önce, tamam.
Kokusuna bir bakmak istiyorum.
Ben de bakacağım kokusuna. Zaten acıysa kokusundan muhtemelen belli olur yani.
Acı kokuyor, acı.
Ver bakayım.
Gel bakayım, getir bakayım bana.
Ben de koklayacağım.
Oo, hem de nasıl kokuyor.
Şu meşhur Takis cips neyse. Ne farkı varsa bizim cipslerden. Bakayım.
Kokuyor.
Yani acı kokmuyor ama böyle baharat kokusu var yoğun olarak.
Anne. Aynen baharat kokusu.
Tipi şöyle.
Deneyeceğim sana.
Ay ben acıyı hiç sevmiyorum. Da bir
Anne.
Deneyeceğim.
dakika önce ben bir tane deneyeyim. Ama hiç belli etmeyeceğim işin rengini.
Anne versene be. Oo!
Ne?
Burada bazıları kırmızı kırmızı olan kesinlikle direkt acıdır.
Hmm.
Anne, anne sana orta geldi sarı ya.
Yedim.
Burada kırmızı var.
Hayır Melis, öyle bir şey yok bakayım.
Nasıl kırmızı var ya?
Evet ben gördüm.
Hayır kırmızı yok burada, hepsi aynı.
Ver bakayım.
Bakayım tekrar sana.
Çok acı geldi değil mi sana? Çok acı geldi değil mi?
Hepsi aynı kızım, orada kırmızı falan yok.
Karanlıktan öyle görünüyor. Hadi o zaman bir taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. Bekle dur.
Elif yiyor kazanan, sonra o yiyor.
Bir dakika. Şu ağzımdaki bitsin.
Değil mi anne?
Hı?
Kaybeden yiyor, kaybeden yiyor.
Kaybeden mi yiyor?
Evet, kaybeden yiyor.
İlk. Değil mi?
Hı hı.
İlk.
Hadi. Taş kağıt makas.
Bak.
Yeee! Melis başlıyor.
Ben sevindim.
Ben okuyayım.
Ne?
Acı, bak şu geldi. Az acı geldi.
Kızım hepsi aynı zaten onların.
Az acı geldi. Ne?
Öyle minicik ısırınca bir şey anlaşılmıyor. Hepsini at ağzına.
Anne çok acı geldi değil mi sana?
Ha?
Çok acı geldi değil mi sana? Ne?
Atsana hepsini ağzına. Hadi hadi. <laughs> Ama lezzetli.
Dinliyorum o zaman arkadaşlar. Öyle.
Melis yandı.
Yok.
Da belli etmiyor. <laughs>
Ne acı değil bu, ne alaka?
Hadi ye bakayım.
Anneciğim yandıysan yanmışsındır.
Hayır, gerçekten yanmadım.
Ama gözlerin yaşardı.
Yo, yaşanmadı.
Bir şey değil mi? Damağımı yaktı.
Zamanı mı yaktı?
Şurayı yakıyor.
Nereye yakıyor? <laughs> Ne oldu benim?
Deniyorum şimdi süperle, bakalım işe yarıyor muymuş?
Ne? Acı, acıdan sonra süt mü? <laughs> Yanmadım diyen Melisa var. Ne oldu? İşe yaradı mı?
Yarıyor.
Benim bildiğim acıdan sonra ayran içilir.
Ne yapayım?
Sütü ilk defa duydum ben. Bir de böyle baharatlı bir şeyle süt nasıl olur bilmiyorum.
Anne, baharatların yanına su da olur hani.
O zaman hadi şimdi biz bunu bitiriyoruz değil mi?
Ne? Yani şimdi şöyle, bu işkenceli bir şey değil. Yani taş kağıt makaslık bir durum yok burada.
Değil.
Acısı çok yoğun. Ben acı hiç yemediğim halde acısı çok yoğun değil. Ben yedim ve lezzetliymiş.
O sırada pilava on iki paket pul biber döken ben.
En acısı geldi su. Hemen.
Volkan, gel bir tane de sen dene.
Gerçekten bakayım tadına bakayım.
Dilim yandı.
Hmm. Ben yedim. En acısı diye bir şey yok. Paketin hepsi aynı arkadaşlar.
Var var var.
Var.
Ya ne, nerede var ya?
Bence bence ben size söyleyeyim. Acı isteyen bunu yesin.
Jalapeno turşusu getirmiş gitmiş ya.
Yiyeceğim Barlas.
Hayır.
Bence Barlas yiyemez.
Yemeyeceğim zaten.
<laughs> Yemeyeceğim zaten. <laughs> O acı değil ya.
Hiç öyle acı değil.
Tatlı bir acısı var.
Evet, tatlı.
Lezzetli.
Lezzetli.
E bunun mavisi çok acı.
Hmm, bu acı değil ki.
Mavisi yoktu. Ha? Acı değil, yok be değil. Ya acılık var da.
Hmm, bu acı değil.
Mavisi çok acı. Mavisini alalım bir ara, onu deneyelim.
Bu baharatlı ya. Bu baharatlı acısı yok.
Bunda baharat var.
Baharat.
Bir de tatlı kırmızı biber var sanırım.
Evet.
Şey e, bir ara şey yapalım. Mavisini alalım.
Hı.
Onu deneyelim.
Tamam.
Mavisini alalım. Mavisi daha çok acı.
Sen biberini al oradan, onu yemesin çocuklar. Gece gece.
Yiyen var mı? Hadi.
Yok.
Hadi.
Yok hayır ya.
Koklayayım bir bakayım.
Yok, çok keskin kokuyor.
Ay.
Cips batırıp bunu yeme yemelisiniz bence.
Ben biber sevmiyorum ama.
Aa!
Bence
Ben biber
Taş kağıt.
taş kağıt makas oynayın.
sevmiyorum.
üç tane oynayın.
Suyuna batırın diyor babam. Suyuna batırıp cips.
Yenilen suyuna batırıp yesin.
Taş kağıt makas oynuyoruz. Kaybeden suyunu. Evet öyle olsun.
Hmm.
Babam çok iyi fikir verdi.
Ha, Barlas'la sen yap o zaman.
Şimdi bak. Tamam Barlas.
Hayır hayır Melis'le ben yapıyorum.
Evet.
Ama kız katılmak istemiyor canım, zorlama.
Böyle bak. Batırıyorsun.
Ya inanmıyorum ya.
<laughs>
Ada kalkmıyor.
Al şuradan abi.
Hayır Melis'le ben yapıyorum. Videonun içinde sen yoksun ki.
Ama acı gelmiyor şu anda. Gerçekten acı gelmiyor.
Abi
Hı hı.
Ha, o zaman bir anlamı yok.
ben Melis gel sen de taş kağıt.
Acı sos yok mu? Acı sos da yapalım.
Aynen o zaman videodan çek.
Yok. Gerçekten acı değil.
İstemiyorum abi.
Barlas deneyebilirsin, acı gelmiyor.
Tamam istemiyormuş ama. Hadi dene bakayım Barlas, bir yorumla.
Acı gelmediğine emin olabilirsin.
Aa.
Batır ucunu batır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani böyle iddiaya girecek kadar bir acı yok. Bence iddiaya girmemeliyiz. <laughs>
Yok. Gelmiyor.
Tamam al biberlerini sen.
Ben biberlerimi alayım mı?
Alıyorum şimdi bir tane daha. Batırıyorum.
Ya üf üf.
Bu iğrençsiniz.
Aa.
Yandın mı Barlas?
Hayır.
Tadım bozuldu.
Yok, tadı da bozulmuyor. Turşulu cips gibi bir şey oluyor.
Turtle cips.
Gerçekten çok işe yarıyor.
Ne oluyor?
Acıyı dindiriyor, hafifletiyor.
Ne, süt mü? Acı yok ki ama neyini dindiriyorsun anlamadım. Ben acı yiyemeyen insan, ben yedim yani.
Abi Abi bu arada acı yok. Sadece baharat var. Bir de azıcık acılı bir biber var ama az. Başka bir şey yok.
Neyse, acı değilmiş Takis.
Acı değilmiş.
Ee,
Mavisi ama çok acı, onu deneyelim.
mavisi yoktu.
Mavi acı.
Ben tesadüfen Carrefour'a gitmiştik. Carrefour Gurme'ye.
Trendyol'da var anne mavisi, onu alalım.
Ben terliyorum.
Carrefour'da vardı. Bir tek bu mor rengi vardı. Mavisi yoktu. Biz de bunu aldık.
Anne bu mor değil, kırmızı.
Mor mu?
Kırmızı.
Mor oğlum o ya. Hayır, paket mor değil mi arkadaşlar? Sarı mor.
Bence siz yedi sekiz tane böyle ürün seçin. Evdeki şeylerden.
Nelerden?
Ne bileyim, acı, acı sos olur.
Hayır, acı cips deneyelim bir ara.
Acı cipsten kastın ne?
Mesela o
Doritos Risk, Risk deneyelim. Doritos Risk deneyelim mi?
Ben bir dahakine de onu alırız. Bilmiyorum ben.
bence sekiz tane ürün olsun burada.
Anne o acayip acı bu arada.
Ne yapacağız sekiz tane ürünü? Ada kendi
Anne.
Biz abimle yiyorduk.
mi yiyor yoğurdunu?
Yok, yalan yoğurt yemek
Acayip acı.
Anne Doritos Flamin' Hot'la Risk'i deneyelim.
yok.
Tamam, bir dahakine de onu alırız. Ya ben bu Takis şey yurt dışı ürün diye aldım. Tadına bakarsınız diye.
Ama
Ş- çok güzel bu arada. Şey yapalım anne.
tadı güzel.
Volkan, çocukların cipsini bırakır mısın?
Arka,
Evet, tadı güzel.
Gidip gelip çocukların cipsini gömdü ya.
arkadaşlar ar, arkadaşlar bu arada siz de yiyin, çok güzel çünkü.
Evet, güzelmiş cips ama
Marina Carrefour'da var.
bilmiyorum, bizdeki normal şu an Doritoslar kaç para bu boydakiler?
Y- yirmi.
kırk elli lira falan.
elli lira mı?
Allah.
Hı hı, doğru.
Bu da yüz altmış dokuz liraydı.
Oo, pahalı.
Oha.
Bakayım.
Pahalıymış.
Arkadaşlar bu arada şuradan okutuyorlar ya insanlar öderken. Bakın biberli yapmışlar.
Evet. O zaman ne oldu? Barlas yandın mı? Tamam, yemeyin, daha fazla yemek zorunda değilsiniz.
Yiyeceğim, çok eğlenceli.
Ben yiyeceğim.
Tamam o zaman hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda Flamin' Hot'la Doritos Risk, yani ikisi de Doritos ama.
Abi ya like gelsin hadi.
Hayır. Arkadaşlar Doritos Risk ve Doritos Flamin' Hot'ı deneyeceğiz bir dahaki videoda. O videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.